Şimdi Kuzey Londra'nın en şık mekanlarından biri olan Rakkas'a konuk oluyor ve eğlenceli bir organizasyondan görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Evet, bugün Rakkas'tayız. Rakkas bugün ikinci bahar topluluğundan önemli misafirleri ağırlıyor. Çok güzel bir kahvaltı yapıyorlar hep birlikte. Biz de onlara mikrofon uzatacağız. Neler düşündüklerini, bu topluluğun bir araya nasıl geldiğini hep birlikte onlardan öğreneceğiz. Merhabalar. E, afiyet olsun öncelikle. Nasıldı kahvaltı?
Ee, uzun zaman önce gelmiştim buraya. Çok beğendim. Atmosfer güzel, arkadaşlar güzel. Güzeldi kahvaltı. Ben memnun kaldım.
Değil mi? Serpme kahvaltı yediniz. Sizin için nasıldı?
Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi.
Bir de duyduk ki böyle çok aktif bir grupmuşsunuz ikinci bahar olarak. Ee,
Bahar'dan da katılım oldu. Uzun yıllardır e, Hoş Seda'ya gidiyorum ben de. Arkadaşlarımızı da getirdik. E, iki grup kaynaştırıyoruz. <laughs>
şahane, çok güzel gözüküyorsunuz. Masanız da sohbetiniz de çok güzel.
Türkiye'deki gibi bir Türk kahvaltısı bulmak burada çok büyük bir şans. Onun için e, biz çok mutlu oluyoruz ve grupla da her zaman buraya gelmeyi tercih ediyoruz. Arkadaşlarla.
Siz de burada uzun zamandır Londra'da yaşıyorsunuz.
Çok uzun zamandır, evet. altmış dörtten beri burada yaşıyorum.
Buranın eskilerindensiniz. Peki nasıl buldunuz e, kahvaltıyı?
Her şey çok güzel. Servis çok fevkalade. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlarla iyi bir gün geçirmeyi umarız.
Ben de aynen katılırım Sema ablaya. Çok beğendik. Her şey çok güzel.
Nasıl buldunuz kahvaltıyı?
Kahvaltı çok güzel. Gerçekten güzel. Yer de çok güzel. Ee, her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi.
Yani lezzet çok güzel, çok muhteşem. Sağ olsunlar, ellerine sağlık.
Rakkas yeni yüzüyle uzun zamandır biz gelmemiştik. Bu, bu, bu şimdiki hali gerçekten çok güzel olmuş.
Evet, şu an yanımda Münevver Hanım ve Fatoş Hanım var. Ee, onlardan bu organizasyonu ve topluluklarıyla ilgili bilgi alacağız. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Bugün çok güzel, e, büyük bir grup ağırladınız burada. Öncelikle biraz e, ne, ne düşündüğünüzden bahsedelim.
Hatta grubumuzun çeyreğini ağırladık diyebiliriz. Yani bunun çok daha fazlası da var.
Evet, evet. Aslında lockdown'dan sonra anca toparlanabildik biz. Yani ekseriyetle bunun iki katı oluyoruz. İnşallah, eee, o şeyi göstereceğiz ilerideki günlerde. Yine aynı, eee, noktayı, eee, bulacağız Allah kısmet ederse.
Şahane. Çok aktif bir grupsunuz. Biraz hem grubu tanıyalım.
Tamam, eee, ben İkinci Bahar Toplum Kuruluşu'nun kuran kişiyim. on iki on üç sene öncesinde ama ondan önce başka bir grubumuz vardı. İsim değiştirerek buraya geldi. Yani toplam yirmi sekiz buçuk senelik bir, e, toplum kuruluşu aslında.
Ee, benim bu yolculuğum ikinci baharla başladı. İlk tanıştığımda Fatoş'la ikinci bahar geziler düzenliyordu. Ben de o gezilere katılarak tanıştım. iki üç sene böyle devam etti. Sonra, e, gerçekten baktım yaptıkları iş çok profesyonel ve çok doğru. Rehberle beraber bütün o şehrin tarihini, gezilecek yerlerini gezdirip aynı güvenle otobüslerine getirip yani daha bir bakış açısını değiştirdik bizim, e, Ladybugs Travel olarak.
Bugün böyle bir organizasyonda bir araya geldiniz. Peki kahvaltı sizin için nasıl geçti?
Kahvaltı mükemmeldi. Bir kere önce, öncelikle Sunay'a ve Rakkas'a teşekkür etmek lazım. Ee, görseli çok mükemmel, lezzeti çok mükemmel bir kahvaltı. Herkes çok memnun. Ben bütün masaları dolaştım. Bir şikayet varsa hemen bir çemkireyim dedim ama <laughs> hiç fırsat olmadı. <laughs> Gerçekten her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz. London Ladybugs, e, Ladybugs Travel Club. Facebook'ta ve Instagram'da bu isimle varız. İkinci Bahar'dan takip edebilirler, oradan ulaşabilirler. Yani bize ulaşmak isteyenin bulamayacağı hiçbir şey yok. <laughs>
Sürpriz oldu. Gerçekten sürpriz oldu. İyi ki varlar. İkinci baharı iyi ki tanımışım. Gerçekten ikinci baharımı yaşıyorum.
Bugün şahane büyük bir grup ağırladınız, kahvaltı organizasyonu. Öncelikle nasıl geçti?
Ee, öncelikle size hoş geldin diyoruz tekrar. Ee, bu güzel e, community'ninle birlikte olduğumuz için. Ee, çok güzeldi, çok yoğundu ama i- inanın ki hiç yorulmadık. Ee, İkinci Bahar organizasyonuna, ekibine hizmet etmek benim için bir Rakkas ve benim için büyük bir zevkti.
Emeğinize sağlık. Herkesin yüzleri gülüyor gördüğümüz kadarıyla.
Eee, kendileriyle konuştuğumuz zaman zaten hepsi çok memnun oldu. Tekrar bookinglerini yapmaya başladılar. Özellikle de akşam bookinglerini aldık kendilerinden tekrar. Umarım her şey güzel olur, daha da güzel olur.
Şahane, eminim öyle. Bundan sonraki süreçte Rakkas zannediyorum etkinlik ve organizasyonlarda böyle e, misafirlik ediyor, ev sahipliği yapıyor.
Neler var o, o tarafta?
Eee, şö- şöyle, bugün ikinci baharla başladık ve onlar bütün görüşmelerini, kahvaltılarını, eee, akşam yemeklerini bizimle birlikte yapma kararı alındı. Eee, bu şekilde start aldık, devamı da gelecektir.
Şahane. Ee, yeni sürprizler de yolda o zaman.
Evet, yeni sürprizleri de daha sonra, eee, tam b- bütün projelerimizi, eee, gerçekleştirip şu an planlamada olan projelerimiz var. Onlarla birlikte hayata tam netleştirip ve bir dahaki, eee, çekimimizde veya, eee, toplantımızda tekrar onları size ileteceğiz.
Şahane. Ee, bir de burada birden fazla üç dört kişinin doğum günü kutlandı. Doğum günü organizasyonlarına da ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Doğum günü organizasyonumuz da var ve gerçekten de çok güzel bir doğum günü oluyor. Herkes çok çok memnun oluyor ve bu doğum günlerinin hepsi sürpriz oluyor.
Şahane. O zaman elinize emeğinize sağlık dil- dileyelim. Buradan seyircilerimize de söyleyelim. Eğer etkinlik ve e, organizasyonları varsa Rakkas'ı kullanabilirler.
Evet, evet, bekleriz hepsini.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz.